Geçmeden hemen acil bir telefon almam. Ben rica ediyorum, tekrar alacağım telefona. Çok önemli şeyler söylüyorsunuz. Burada hepimiz dona kaldık. Sizi alacağım lütfen. Biraz ara vereceğiz efendim. Biraz anne de sakinleşsin. Gizli kapaklı dosyaları açacağız. Mağdurların mağduriyetlerini gidermeye çalışacağız. Gözyaşlarını dindirmeye çalışacağız. Sen nasıl aynaya bakıyorsun da o kanlı ellerini nerede yıkadın sen? Çık söyle, itiraf et, de ki evet ben öldürdüm. Seni bulacağız. En son konuşma beni delirtti. Suç ortaklığı mı yapıyorlar? Birbirlerinin suçunu mu gizliyorlar? Bence gelin şuraya oturun aslanlar gibi. Deyin ki ben kızımın katilinin bulunmasını istiyorum deyin. Herkes bu konuda elini vicdanına koyacak, bildiği her şeyi anlatacak. Biliyor muydunuz yani kızınızın orada cansız bedeninin yattığını önceden birisi size söylemiş miydi? Bu mantıklı mı? Evladınızı öldürdüğünü varsayıyorsunuz. Varsayıyorsunuz.
Yayına son dakika bağlanan ve üvey annenin akrabası olduğunu iddia eden şahsın ihbarı olayların akışını değiştirecek mi?
Uzaktan bir akrabasıyım Şehnaz Hanım'ın. Kendilerini zaten pek görüşmüyoruz ve pek sevmezdik açıkçası. Kapıcıyla bir ilişkisi olduğu yönünde güçlü iddialar duyduk açıkçası ve bu yüzden de buna şahit olduğu için Hande'yi öldürdüğünü düşünüyoruz.
16 yıl önce işlenen, vahşice işlenen Hande Çinkitaş cinayetinde bu dosyada adım adım ilerliyoruz. Evet, zor ilerliyoruz çünkü zor bir konu ama önümüzdeki taşları böyle temizleye temizleye gidiyoruz. Şimdi olayda şüpheli bir kişi daha vardı, apartman görevlisi. Onun yanında muhabirimiz Pembe var. O bir kere hazır bekliyor. Bizimle tekrar biz bağlanacağız. Bu arada tabii bir telefon geldi. Bu telefonu bağladığımız çok iyi oldu. Bir komşu, adının verilmesini istemiyor ama bir şekilde hitap etmem lazım. Fatma Hanım diyeceğim artık. Fatma Hanım.
Efendim.
Efendim şimdi siz biraz önce şeyi anlattınız ya. İlk baba Hande'nin cansız bedenini buluyor.
Evet.
Sizin kapınızı bu apartman görevlisi Aşur çalıyor. Siz gidiyorsunuz bir komşuyla birlikte içeri giriyorsunuz.
Evet. Evet.
Önce baba çıkıyor dışarı, sonra sizi içeri alıyor. Orada bir ifade kullandınız. Onu bir kere daha lütfen baştan hatırlayarak söyleyin. Size Şöyle efendim, sizi götürdü rahmetli Hande'nin odasına, Hande kanlar
Hangi ifade?
Evet, evet, önümüzden rehber gibi, evet, evet götürdü.
içinde yerde yatıyordu dediniz. Ha, ne dedi size baba?
Hayır, dışarıda ilk önce bize şey dedi.
Baba ne dedi?
Komşular orada durmayın, beklemeyin, gelin, belki ölmemiştir, alıp hastaneye götürelim. Dün gibi hatırlıyorum ve şu anda kalbim çarpıyor, elim ayağım titriyor. 16 sene geçmesine rağmen. Bu bize rehber, biz de girdik o zaman, hani bilmiyoruz ki içeride neyle karşılaşacağımızı. Adam önden, biz arkadan girdik. Odaya götürdü bizi. Ondan yerde yatıyordu Hande. İşte zaten anlattım nasıl olduğunu, bir daha söylemek istemiyorum. İstiyorsanız da söyleyeyim.
Orada bir şey söylemenizi rica ediyorum. Neden biliyor musunuz?
Peki.
Babanın size anlatımı var bir. Şöyle şöyle yapmışlar diye. Çok önemli.
Evet.
Çünkü farklı çelişkili bir şeyler var. Onu çözmeye çalışıyoruz uzmanlarımızla.
Tamam. O zaman anlatıyorum. Biz önden, biz arkadan girdik odaya. Hande kolları açık, açık bir şekilde yerde yatıyordu. Ve boğaz kesikti. En az bir 5-10 santim kadar açıktı ve Hande sapsarı bir renkteydi. Yani onu kim görse öldüğünü nasıl, ya boydan boya boğaz açık. Tabii biz onu görünce ürktük, döndük teyzeyle beraber dışarı çıkacağız. Bu da önümüze geçti. Tam şeye geldik, mutfağın önüne geldik. Biz o koridordan dışarı gideceğiz artık. Oradan durun durun dedi, bakın dedi. İşte çekiçleri yer, biz görmemiştik önceden. Çekiçleri gösterdi. Bir çekiç vardı. Birkaç tane yere saçılmış bıçak vardı. Hatta mutfağa da dönderdi, gösterdi. Tezgahın üstünde ve yerlerde bıçaklar vardı. Ondan sonra bu çekiçle dedi, önce kafasına vurmuşlar dedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ondan sonra evet,
Burada bir durun lütfen. Burada bir durun.
duralım.
Şimdi bir cinayet uzmanı dahi oraya girdiği anda, şimdi soruyorum Tanju Bey size de, size de Uygar Bey. Girdiği anda evladını bulmuş öyle çekiçleri vesaireleri. Bunun da kafasına vurmuşları nereden bildi o anda sizce?
Ya
Şimdi bakın, zaten önce bir harici muayene yapılır. Harici muayene tutanağı da var. Diyor ki biz kesin ölüm sebebinin anlaşılması için otopsi yapılması gerekir diyor. Doktor, savcı beraber baktıktan sonra böyle yapıyorlar. Ve daha sonra otopside kesin ölüm nedeni belli oluyor. Yani bu tabii çok
Tuhaf bir ifade değil mi bu?
Tabii
tuhaf bir ifade.
Tanju Bey.
çekiçle vurul.
Serap Hanım, Serap Hanım.
Efendim, efendim Fatma Hanım.
Bir de
Şey gibi adam böyle şey, yani biz turistiz, o da rehber, bize anlatıyor. O kadar soğukkanlı ki yani bir baba ağlar, sızlar, bağırır, çağırır, sen evladını yeni bulmuşsun. Böyle bir şey olabilir mi?
işte aynı şeyi ben hissettim dünkü konuşması.
Fatma Hanım çok enteresan şeyler anlatıyor.
Önceden hazırlanmış bir şekilde konuşuyor.
Monoton bir şekilde önceden hazırlanmış bir konuşmayı yapıyor.
Evet. Bizi bunları göstermese zaten biz görmüyoruz.
Bunu şeyini yapmışlar, aralarında konuşmuşlar gibi.
Dışarı çıkacağız.
Bir de siz bir şey söylediniz biraz önce. Yani azar azar vurdu gibi bir şey söyledi babası diye.
Hayır yok, ben öyle bir şey demedim.
Yok, öyle demediniz mi? Peki.
Demediniz ama şu çok enteresan. Şimdi acılı bir baba o anda bulmuş ve size yer gösterme gibi, dediğiniz gibi turist rehberi gibi konuşuyor ve bu çekiçle başına vurmuşlar diyor.
Evet. Evet. Evet.
Oysa o çekiç o gün zaten o koridordaymış.
Evet.
Çünkü babanın ifadesinde şöyle bir şey var. Ben o sabah evden çıkarken ayağıma bir şey takıldı diyor. Ben de ayağımla ittim diyor. Bir gün önce diyor Hande'nin diyor bir gün önce diyor şeyi vardı diyor.
Bebek arabasının altına.
Ödevi vardı, el işi dersi vardı.
Ev işi dersi vardı komşudan.
Karşı komşudan aldım.
Ha. Yani o çekiçin orada olması hani olabilir de diyebilirsiniz. O anda aklınıza da gelmez zaten. Bununla kafasına vurmuşlar ne demek?
Yani. Evet.
Ben bunu merak ediyorum.
Bakın. Bakın benim bu ifadelerimin hepsi zaten var polislerde. Aynı size nasıl anlatıyorsam dün gibi hatırlıyorum. Aynı ifadeler aynısı. Açın bakın dosyada vardır. Ne bir eksiktir ne bir fazladır.
Fatma Hanım, bu kapıcı var Aşur, apartman görevlisi.
Heh, gelelim oraya.
Şimdi canlı yayınımızda. Ha, size onu soracağım.
Gelelim oraya. Bakın.
Bu nasıl bir adam bu?
Bakın. Bakın Serap Hanım. Ben hemen hemen 20 küsür senedir o binada oturan.
Baba çünkü ondan şüpheleniyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Serap Hanım, ben size söyleyeyim. Ben de akıllı bir insanım, zeki bir insanım. O binadan çok kapıcı geçti. Çok kapıcı geçti. Aşur çok saf bir insandır. Ben hayatımda ilk defa evimin anahtarını Aşur'a bırakmışımdır. Benim evimin anahtarı Aşur'da durur. Ben bir yere gittiğim zaman. Benim de çocuğum var, benim de eşim var. Ben güvenim olmasa neden o adama vereyim? Aşur iki kelimeyi bir araya getiremeyecek kapasitede saf bir insandır. Ve Aşur, yani herkes duyuyor, herkes bilsin, hiç problem değil. Aşur karısından korkar, nefes alamaz. Ne ilişkisi?
Çok korkak.
Biz kocamızı 4 saat, 5 saat görüyoruz.
Ha.
Aşur'u 20 saat, 20 saat görüyoruz. Böyle bir şey yok. Bunlar hedef saptırıyorlar. Yalan. Aşur hayatta böyle bir şey yapacak kapasitede, karakterde bir insan değil.
Bir saniye.
Aşur'a bir ekmek 3 gazete al geldi.
Ha.
Aşur gazeteyi alır, ekmeği alamadan geri gelir. Saf bir insandır Aşur.
Fatma Hanım, özür dilerim. Ben bir iki dakika muhabirime bağlanmak istiyorum.
Estağfurullah. Tabii.
Lütfen hatta kalır mısınız?
Tabii.
Pembe, Aşur'a sorar mısın? Onunla ilgili bir iddia vardı. Şimdi gerçi Fatma Hanım öyle bir şey olamaz diyor ama kendisi duymuş mu bu iddiayı? Yani Şehnaz'la Göğe arasında bir duygusal bağ bir şey olduğu yönünde.
Aşur Bey.